Merhabalar, Zor Sorular Podcast'ın ikinci serisiyle karşınızdayız. Bu serinin duyurusunu geçen bölümde yapmıştım. Konusu sürpriz olacak şekilde. Konusu sanatçının öyküsü. İlk konuğum da Furkan Filiz. Kendisiyle birazdan tanışacağız. Ama aynı zamanda artık bu podcastleri ben YouTube'a da yüklüyorum. O yüzden artık bir YouTube serisi de aynı zamanda. YouTube'da izlemek isteyenler de Nur Sevencan YouTube kanalından videolara ulaşabilirler. Neden sanatçının öyküsü? Bunun zor sorularla ne ilgisi var? Bunun aslında birkaç sebebi var. Bir, gelişmekte olan bir ülkede sanat yapmanın zorluğu ki Türkiye gibi hala Doğu Batı, Avrupa mı, Orta Doğu mu ikileminde kalmış bir ülkede yaşayan insanlar olarak sanat yaklaşımı ve Türkiye'nin kendi iç dinamiklerindeki olan bu sanat dünyasındaki kutuplaşmalardan dolayı zor sorular konseptine ben çok uygun olduğunu düşündüm. Bu konseptin bir parçası olarak da her bölümde farklı sanat dallarıyla uğraşan isimleri ağırlamak istiyorum. İlk konuğum demin de söylediğim gibi Furkan Filiz. Furkan, hoş geldin.
Bulduk, merhabalar. Nasılsın?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gayet güzel. Karantinadayız, evdeyiz. Güzel bir pazar gününde. Zaten hiç hava dışarı çık demiyor. Ben de kahvemi aldım. Evde sıcacık kılıyorum.
Evet, istesek de çıkamıyoruz zaten. O yüzden biz de dedik ki podcast yapalım.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler yanında vakit ayırıp geldiğin için.
Hazırım sorularına.
Efendim, hazırsın sorulara. Oo, süper. O zaman ilk soruyu şeyle başlayalım.
Bakın.
Seni tanıyalım kısaca.
<laughs>
Ben böyle bir konuk görmedim yani. İlk söylediği şey hazırım olan bir konuk görmedim daha önce.
Her zaman hazırız. <laughs> Ya verebildiğimiz kadar cevaplayacağız. Yani aslında bu konu çok su götürür bir konu. Sanat neresinden tutarsak sonunu göremediğimiz genişlikte derya deniz bir konu. Ama biz kendi perspektifimden görebildiğim kadarıyla yanıtlamaya çalışacağım. Ben kısaca bahsedeyim. Furkan Filiz, ben de mimarım. İTÜ Mimarlık'tan mezun oldum. Endüstriyel tasarımla çift anadal başlamıştım ama onu tamamlayamadım. Şimdi yüksek lisansıma devam ediyorum. O da proje ve yapım yönetimi alanında. Aynı zamanda TRT'de çalışıyorum yaklaşık 1,5 yıldır. Orada da proje yönetimi ve kreatif proje yönetimi alanında çalışıyorum diyeyim. Birçok ilgilendiğim sivil toplum kuruluşu var. Bunlardan birisi Türkiye Tasarım Vakfı. Birisi de BIM for Turkey isminde yine kendi kurduğumuz bir dernek. O da inşaat sektörü ve teknoloji boyutuyla ilgili faaliyetler yürüten, sivil toplumda da aktif olarak devam etmeye çalışıyorum. Şu anda hani güncel şeyim bu ama bununla birlikte müzik benim hayatımın önemli parçalarından birisi. Aktif olarak şu anda bir icra etmesem de herhangi bir enstrüman vesaire ama küçükten beri müzikle çok ilgilendim. Üniversite sürecinde de işte ilkokul sürecinden birlikte çeşitli enstrümanlarla ilgilendim. Onları çaldım. İşte albümler yaptık, şarkı kayıtları, onlar bunlar. Üniversitede TRT İstanbul Radyosu'nda Türk Sanat Müziği Gençlik Korosu'ndaydım 3-4 yıl kadar. Türk müziğiyle ilgiliyimdir. Dinlemeyi bayağı severim. Ama hani burada da farklı müzik benim için de böyle bir şey. Hiçbir zaman arka fonda dinleyemediğim bir şey yani. Ne zaman ders çalışırken vesaire açtığımda kulağım oraya odaklanıyor. Hani o yüzden öyle bir handikapım da oluyor.
Dersi ziyan oluyor. Ders ziyan oluyor yani.
Yaptığım işle ister istemez yani enstrümantal de açsam kulağım kayıyor. Hani oradaki işte ritme gidiyor, enstrümana gidiyor. Hani oradaki müziğin anlattığı şeye odaklanmaya başlıyor zihin ister istemez. Öyle bir boyutu var müziğin benim hayatımda. Tasarım zaten en sevdiğim mesleğimin de alanı hayata dair. Ve tasarımı sadece bir estetik unsuru üzerinden değil, bütün çevreleriyle, bütün kapsamıyla birlikte, stratejik, yönetimsel boyutlarıyla birlikte ele alıyorum. Ve o anlamda hayatıma uygulamaya çalışıyorum yaptığım işlerde. Kısaca böyle özetleyebilirim sanırım.
Yani Furkan, mimarlık var, müzisyenlik var, girişim var, sivil toplum var. Yani aslında bayağı böyle generalist bir sanatçıyı ağırlıyoruz bu bölümde. Generalist'le ilgili de bir seri yapmayı düşünüyoruz. Bilmiyorum. İkinci defa da belki generalistliği konuşuruz belki bir kere de. Ben şunu söyleyeyim sorulara geçmeden önce. Şimdi ben bu seriyle ilgili kime ulaştıysam herkes bir önce bir geri çekildi.
Aynen.
Dediler ki sanattan konuşmak yapabilir miyiz? Veya işte imtina ettiler. Veya işte senin gibi ve bazı diğer konuklarım gibi yok ben sadece tasarım hakkında konuşmak isterim diyenler oldu. Öncelikle çok teşekkürler tekrardan ve de bu da aslında bana buradan soru da çıktı yani onu da soracağım. Sanat hakkında konuşmayı demek ki bu kadar böyle özgür hissetmiyoruz. Hani bu çok büyük bir konu gibi gözümüze geliyor. Bu da ilginçti benim için. Böyle yavaştan sorulara geçmek istiyorum.
Niye sanatı konuşamıyoruz mu?
Ya niye sanatı konuşamıyoruz? Niye bu bu kadar büyük bir şey? Yani böyle kutsal, kutsal bir şey. Demek ki böyle kutsallık atfedilen bir şey ve ya da bilmiyorum çok tabulaştırılan bir şey olduğu için olabilir. Veya belli çevrelerin monopolisi altında olduğu için veya bunun hakkında söz söyleyenler çok fazla eleştirildiği için belki de konuşulmuyordur. Bilmiyorum yani. Sen ne düşünüyorsun?
Soruyu böyle alayım mı? Başka bir şey daha ekliyordun sanki. Öyle mi?
Ben işte şey sorusuna geçecektim. Nasıl, ilgin nasıl başladı ama onu sonradan da gelebilirim.
Ya şöyle söyleyeyim. İlk insanlar neden biraz çekiniyor olabilir? Bir kere benim tuzum kuru. Ben böyle bir sanatçı iddiasında değilim ve o yüzden rahatım. Ama eğer ki işte bir sanat kaygım olsaydı, yani şöyle olsaydı, yaptığım ürünlerin değerini başkaları tanımlıyor olsaydı ve burada söyleyeceğim şeyleri bu etkime zarar vereceğini düşünüyor olsaydım ya da işte yanlış yerlere çekilebilir, çok tartışılabilir vesaire, biraz daha tedirgin olabiliyor insanlar. Çünkü benim o anlamda bir kaygım olmadığı için çok daha rahat ele alabiliyorum yani. Ama bu demek değil ki her sanatçı böyle kaygılıdır falan filan, öyle bir şey de yok. Ama sanat konusu, bir kere sanat çok geniş bir şeyden bahsediyoruz. Yani hani öyle bir resim ya da bir heykel o bu değil. Yani sanat çok geniş bir kavram. İçinde onlarca alanın olduğu, hepsinin bambaşka tarzlarının, yaşam stillerinin olduğu. Yani sanata biz buradan müzik olarak bakacaksak başka, işte görsel sanatların içerisinde devasa bir dünya var. Onun hem bir tarihsel süreci var, hem bir modern süreci var. Şu anda işte bir Rap de bir sanatın içinde bir alan. Daha sanat tarihi dediğimiz bütün akımlarla birlikte işte geçmişe yönelik boyutuyla ilgilenmek de sanatla ilgilenmek ya da güncel pop art'la diyelim ilgilenmek ya da işte bu kültürün içinde sanatla ilgilenmek, onlar bambaşka dünyalar. Hani o yüzden çok geniş olduğu için de belki insanlar çekiniyor olabilir. Hani burada kendini nereye konumlandıracağıyla alakalı bir gündem devreye giriyor olabilir. Ama biraz önce de aslında bahsediyordum. Sanatta eleştiri esastır zaten. Yani herkes birbirini alkışladığı sürece bir fikir üretmez, bir şey tartışamayız, üretemeyiz yani. O yüzden bu eleştiri kültürü de bütün kreatif disiplinlerde olduğu gibi sanatta da vazgeçilmez bir parçası ve buradaki aslında eleştiriler her zaman olması gereken olan şeyler. Onlarla beslenen, zaten varoluşu bu eleştiri üzerine dayanan, önceki üzerinden kendini genelde doğuran yaklaşımlar. Yani bütün akım süreçlerine baktığında hepsi öncekindeki problemleri kendi dönemiyle birlikte ele alıyor. Ve bunun aslında böyle değil, farklı bir şekilde olabileceğini biraz daha anarşik bir durumla, tavırla gösteriyoruz. İşte burada son birkaç yıl önce işte mesela yapılan müzayededeki tablonun kendini kesmesi ya da işte şeyler. Bunlar hep zaten bu ifadenin şekilleri. Sanat bizim geleneksel olarak da baktığında kültürel olarak çok önemli bir alan ve bunun işte mimariden müziğe yansımaları derya deniz. Hepsi aslında bizim fikir dünyamızın yansımaları. Yani bu bir kültürel olarak, toplumsal olarak baktığımızda da öyle. Bireysel olarak baktığımızda da öyle. Ben şu anda sanatla ilgilendikçe o aslında geçmişi anlamak, bu fikir dünyalarını keşfetmek üzere ilgileniyorum. Sanatın kendisini araç olarak görmek lazım. Bu insanın ruhuyla, kendisiyle, geçmişiyle, zihniyle ilgilenmesinin aracı sanat oluyor. Bunu soyut bir şeyler yapmak, aslında o jimnastiği yapmak, insanın kendisiyle iletişim kurabilmesini sağlamak için bir şey. Çünkü zihninde masa tenisi döndüremezsin. Bir ifade ile kendine bir şey yansıtarak işte ifade edebilirsin. Yani bu mimarlıkta da böyledir. Bir mesela çizim mimari anlamda çok önemli bir araçtır. Neden bir araç? Bir düşünme aracı. Bir ifade aracından önce bir düşünme aracı. Mesela ben bir işte proje düşünüyorken, proje çalışıyorken zihnimde düşünerek bunu yapmam pek bir şey ifade etmez. Çünkü zihin çok uçucu ve şey bir şeydir. Ama ben o zihnimde düşündüğümü kaleme döktüğüm an, kağıda döktüğüm an birden o oluşan şey bana cevap vermeye başlıyor. Zihnimde oluşturduğum şey. Aslında çizdikçe orada bir bütünü görmeye başlıyorum. O gördüğüm şey bana zihnime bir geri bildirim veriyor anlık ve ben onun akabinde devam ettirdiğim şeyle kendimle bir iletişim kuruyorum aslında. Zihninle aslında zihin kurduğun bir iletişim. Bu diğer sanatların bütününde, hani müzikte de bu böyledir. Sen bir enstrüman çalıyorken evet bir performans yapıyorsundur. Bir işte ritmik bir şey vardır orada. Ama o Notalar ve o kombinasyonlar, notaların bir kombinasyonları diyelim. Aslında hepsi bir duyguya atfeden yapılar. Makam müziği üzerinden alacak olursak her melodik grubun bazı hissiyatları var. Ve bu hissiyatları sen aslında müziği ona göre dinlediğinde diyorsun ki bu müzik hüzünlü diyorsun, bu müzik enerjik diyorsun. Bunu oluşturan şeyler aslında orada kültürel olarak yüklenmiş kodlar orada. Onunla birlikte müziği çalarken de aslında bir duygusal bir ilişki kuruyorsun kendi iç dünyanla. Ya da dinlerken bunu farklı, çalarken farklı kuruyorsun. Ama aslında kurduğun şey hepsinde aşağı yukarı, yani detayları değişir, formatları değişir. Yazı yazarken de böyledir. Hani okurken de bu şeyin, iletişimin farklı fazlarını yaşarsın. Ve o yüzden sen işte tavsiye edilir sanatla ilgilenmek, işte bir çocuk yetiştirirken işte insanların gelişmesine katkılı diye atfedilen şey aslında enstrüman çalmanın kendisi değil ya da bir sanatla ilgilenmenin faydası onun fiiliyatında değil, işlevinde biraz da yatıyor. Yani çünkü o zaman kişi kendi ince ruhlarını, kendi işte zihinsel melekelerini biraz daha tanıma, keşfetme, üretme fırsatı buluyor. Ürettikçe insan kendini daha çok keşfeder hale geliyor, daha çok tanır hale geliyor. Yani sanatın biraz bu boyutları hem bireysel olarak ve sen burada oluşturduğun aslında bir birikim varsa bunu da dışarı taşırdığın zaman toplumsal olarak bir harekete dönüşen. İşte insanların aslında hepsi bu patlamayı yaşamıyor. Çok bu konuya kafa yoran, zihninde bunları tırmalayan insanlar işte bir akımı başlatan ya da bir toplumsal problemi bununla dışa vurmak isteyen, ele almak isteyen kişilere dönüşüyor ve bu akımların başlatıcıları toplumları harekete geçiren, insanların içinde olan o duyguyu dışa vurduran, hareketleri oluşturan şey o. Bu da toplumsal yönü oluyor. O yüzden sanat aslında hayatımızın çok içinde, fark etmeden de yaşadığımız, onu ne kadar çok beslersek o kadar çok kendimizi tanıdığımız, bulduğumuz, ifade ettiğimiz bir şey olarak görüyorum. Yani o yüzden sanat konuşmanın kaygılarında belki eleştirilme korkusu, belki o sanatın tam içine girememe ya da orada bir yetkin hissedememe durumu. Çünkü orada da yetkinlik çok göreceli bir şey. Bu özgüven belki şeyleri engelleyen unsurlara dönüşüyor olabilir. Çünkü çok da acımasız da bir dünyanın içindeyiz. Yani eleştiri dediğim şeyi doğru eleştirmek bir meziyet, o eleştiriyi doğru almak ikinci bir meziyet. Yani eleştirileri ayırt edebilmek, hangisinin pozitif, hangisinin gerçek, hangisinin yanlış olduğunu ayırt etmek. Bunlar tabii güçleşen şeyler özellikle şu anki durumda. O yüzden sanat konuşmak biraz da kendini kabul etmekle alakalı bir şey olarak görüyorum ben. Mükemmel olmak gibi bir kaygı yok zaten burada.
Sen mesela o zaman kendi sanatı şöyle konumluyorsun ve kendini sanattaki yerini kendi iç yolculuğuna çıkma aracı, kendini keşfetme aracı olarak konumlandırıyorsun. Bu ilginç çünkü yani mesela şeyi merak ediyorum. Hani çocukluktan başlıyor. Senin de sanırım çocukluktan başlamış ilgin. Hani müzik ve benzeri konularda bahsetmiştin demin. Şimdi ama çocukken insanlar şöyle düşünüyor. İşte hadi ben bir kendimi keşfedeyim, hadi bir ruhsal olarak böyle ruhumu incelteyim gibi yaklaşmıyor. Senin nasıl başladı bu ilgin? Hani onu önce bir merak ediyoruz.
Ya benim oyun olarak başladı. Yani benim kardeşim işte Şu an küçük değil, yani lise sonunda. Aramızda 7 yaş var işte. Ben birinci sınıfa giriyorum. Bir de abim var. Annem de demişti ki ya işte dua edin kız olsun. Ne istiyorsanız olacağım falan. Kız oldu. Ben gittim. Bana gittiler şey aldık. Un kapanından darbuka aldık. Oyuncak diye. Yani o darbuka benim için işte şeydi. Evde annemin bir mandolini vardı eski. İşte 80'lerden kalma. O mandolin böyle bir teli de eksik mi neydi? Oyuncaktı yani benim için. Güzel teli var. Böyle işte elle tutulabilen bir şey. İşte darbuka işte vuruyorsun ses çıkıyor ve hani böyle heyecan verici bir şey. Baktığın zaman objenin kendisi heyecan verici ve orada bir ritim yakalıyorsun. O ritim insana bir coşku veriyor. Bu işte müzik olduğundan dolayı değil zaten. Yani oyun olduğundan. Yani oyunun kendisinin amacı da budur. Yani bir heyecan yaratmak, bir şey insana o duyguları hissettirmektir oyun oynamanın amacı da. Benim oyuncağım da oydu. Sonra işte o ritim şey biraz da hani o yatkınlık da olduğu için daha kolay gelişti diyeyim yani. Ben 3. sınıfta biz okulda perküsyon şovları falan yapmaya başladık. İşte bütün okula hani şeydi, o okulda 3. sınıflarda bir çocuk var, çok iyi darbuka çalıyor diye bir gündem oluyordu yani. Sonra işte solo atıyorduk darbukada yani şeyde okulda böyle işte ne diyelim okulun kapanışında onun da bunun da falan filan işte özel günlerde.
İyi mi çalıyordun üçüncü sınıfa geldiğin zaman artık? Oo.
Hani olur ya okullarda bazı çocuklar bir şey olsa şunu gösterelim hani şu performans sanatçısı performans olarak.
Banko 7 çocuğu hani hep vardı.
Aynen. Yapılacak bir şey varsa yapalım gibisinden. Öyle gelişti. Sonra o bir kere bu şeyleri de geliştiriyor. İşte müzik hocasıyla ilişkiyi geliştiriyor. Yani böyle bir şey. Sonra gitar gündemi işte 4. sınıfa geldiğimde bir gitar şeyi zaten işte her şeyin ilkokul sürecinde eline bir gitar geçiyor. Benim de öyle oldu ama orada müzik öğretmeninin tabii şeyi desteği yani baktı böyle bir şey var, kapasite gördü. O çok emek verdi sağ olsun. Gitardan sonra dedi ki ya Furkan sen bir de söylesene bakalım nasıl oluyor diye. Sonra söylemeye başladık. O da çok eğitti. İşte ilk şan derslerimi o verdi. Sonra ben gitar benim kenarda kaldı. Asıl sesle devam ettim. Sonra işte 7. sınıfta mıydı neydi? Bir tane Türk Sanat Müziği yarışması vardı. Böyle işte okullar arası İstanbul geneli falan. Bizim hoca da dedi ya Furkan böyle böyle bir yarışma var. Benim de Türk Sanat Müziğiyle o zaman kadar alakam yok. Hep böyle işte pop mop takılıyoruz yani Barış Manço falan. Dedi böyle bir şey var. Dedim hocam yani istiyorsanız gireyim. Çalıştırırsanız yani. Dedi hani ben sana şey yapacağım. Eğiteceğim. Tamam dedik. Sağ olsun yardımcı oldu. Ben işte dinledim, çalıştım, ettim. Sonra girdim onda derece aldım. O derece tabii insan şey diyor, ha demek ki yapılabiliyormuş. Yani zevkle sevmeye başladım yani. Diğer eserleri öğrenmeye başladım. Yaptıkça, bunun beğenildiğini hissettikçe zaten biraz orada öyle bir durum var. İnsanların beğenisini hissetmek. Yani bunu hissettiğin an o çizgi orada. Ondan öncesi yani başımızda ütülüyor şeyiyle kalıyor. İşte o çizgiyi geçtiğin an işin rengi değişiyor. Çünkü